Cumhurbaşkanımız kampanyayı açıkladı. Biz bize yeteriz Türkiye'm dedi. Hemen ardından Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin de destek mesajını paylaştığını gördük ve bu bir kar topu gibi büyüyerek devam ediyor. Ama maalesef ülkemizin içerisinde bir dayanışma kampanyasına bile karşı çıkanlar var. Nasıl değerlendiriyorsunuz Cemal Bey?
Öncelikli olarak biz bize yeteriz Türkiye'm diyerek bağış kampanyasını başlatan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve bu kampanyaya destek veren Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanım Sayın Devlet Bahçeli'ye çok teşekkür ediyorum. Bu kampanya birilerinin söylediği gibi devletin muhtaç olduğu bir kampanya değildir. Bu kampanya Allah Resulü'nün komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir. Birimizin derdi hepimizin derdidir anlayışını yürekten hisseden insanların inanç, kardeşlik, birlik ve dayanışma kampanyasıdır. Bunu anlayabilmek için Allah Resulü'nü anlamak gerekir. İslam, ahlak ve insani ölçüleri yüreklerde hissetmek gerekir. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız bunu yüreğinde hissederek böyle bir kampanyayı başlattı. Ama görüyoruz ki birileri zırnık yok diyerek tak açıp bu kampanyayı karalamaya, küçümsemeye ve bu kampanyayı lekelemeye gayret gösteriyorlar. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener sabah çıkmış olduğu canlı yayında diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı çok biliyorsa Katar'dan getirdiği uçağını bağışlasın. Sayın Akşener, yazıklar olsun. O uçak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uçağı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın şahsi uçağı değil. Sayın Cumhurbaşkanı 7 maaşını bağışlayarak gereğini yapmıştır. Pekala sen ne yaptın Sayın Akşener? Ne yaptın? Efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yardım ettim. Bu mu? Bunu yaparak mı Sayın Cumhurbaşkanı'nı eleştiriyorsun? Yine kendine gazeteci diyen birisi çıkmış. Diyor ki Sayın Devlet Bahçeli KYK'lılar atıldı. Onların maaşları 48 aydır devlette. Onlar böyle bağış yaptı. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz diyor. Yazıklar olsun. Bunu KYK'lılara bağlamak, bu işten faydalanmaya çalışmak hakikaten İnsafsızlık ve izansızlık. Maalesef bunların sayısı her geçen gün artmaya başladı. Bugün Ordu Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Mustafa Adıgüzel sayfasından bir açıklama yapıyor ve diyor ki AK Parti kampanyaya kendi hesap numarasını veriyor. Yazıklar olsun Adıgüzel sana. Bu nasıl bir zihniyet? AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanlığı milletvekillerine özel bir yazı çıkartıyor. Ve bu yazıda diyor ki milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, vatandaşlarımız diyor, doğrudur. Bu yazıyı okuyan AK Partililere hitap edip diyor ki biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bir hesap açtık. Bu hesaba para yatırabilirsiniz diyor. Ama CHP'li Adıgüzel toplumu tahrik ederek diyor ki AK Parti'nin genel merkezinin hesapları açıldı. Ne yapmak istiyorsunuz? Hele Muharrem İnce diye bir zavallı. Hakaret üstüne hakaret ediyor. Devlet bağış toplamaz diyor. Muharrem İnce, devlet bağış toplamıyor. Olan olmayana vermek için bir yardım kampanyası düzenleniyor. Olmayandan hiç kimsenin bir şey istediği yok. Hele Muharrem İnce, senin tek kuruşun haram zıkkım olsun. Senin gibilerin tek kuruşu haram zıkkım olsun. İsteyen yok zaten. Ama nedir bu telaşınız? Nedir bu düşmanlığınız, kininiz, nefretiniz? Bir yardım kampanyasını bile siyasi malzeme yapacak kadar çığırdan çıkmış olanlara tavsiyem şudur. Türk milleti birlik, beraberlik ve dayanışma hasreti içerisindeyken ve Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Liderim Devlet Bahçeli böyle bir kampanyanın Türkiye için faydalı olacağını görüp bu kampanyayı başlatmışken bu kin, bu nefret neye yarıyor, kime hizmet ediyor? Amerika'da bir sanatçı çıkıp Türkiye'ye yardım ediyor ama CHP'liler, İyi Partililer devletine hakaret ediyor. Türkiye İspanya'ya, İtalya'ya da yardım ediyor. Fransa'da bağış kampanyası başlattı. Dünyanın en ünlü sporcuları, sanatçıları bulundukları ülkelerde yardım ediyorlar.
Peki.
Barcelonalı futbolcular alacakları maaşlarının %70'ini bağışladılar. Bu acziyet mi? Fakirlik mi? Hayır. Bu insanlık. Ama maalesef bu insanlık Türkiye'de bazılarında hiç olmadı, olmayacak gibi duruyor. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Altay bir tarih şöyle demişti. AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan dünyanın en doğru işini yapıyor olsa da doğru demem demişti. Bugün bu ortaya çıktı. Cumhurbaşkanlığı sorgulayan, örneğin Muharrem İnce, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde topladığı paranın hesabını verdi mi? Merak ediyorum, soruyorum. Bağış kampanyası yaptı. Milyonlarca para topladı. Bu paranın hesabını verdi mi?
Dolayısıyla bugün devletimizin başlattığı kampanyayı küçültmek, küçümsemek adına yapılan davranış hakikaten yakışmıyor. Toplumu kışkırtıyorlar. Efendim ben asgari ücretle geçiniyorum zaten, nasıl yardım edeceğim? Benim işim yok zaten, eve kapandım. Zaten bu kampanya niye var? Bu kampanya işinden olup evinde kalmak zorunda kalan insan için var. Hiç kimse asgari ücretliden yardım et diye beklemiyor ki. Hiç kimse işsizden yardım et diye beklemiyor ki. Başta da söyledim. Olanın olmayana vereceği bir kampanya. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Şahsen 20 bin lirayla bu kampanyaya katıldığımı daha önce de beyan etmiştim. Bir kere de sizin huzurlarınızda söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu İl Başkanlığı olarak bütün ilçe teşkilatlarımızla gıda dağıtımı için bir kampanya başlattık. Arkadaşlarımız bu gıda kampanyamıza katıldılar. İş adamlarımız katılıyorlar. Balık dağıtımı yapacağız, makarna dağıtımı yapacağız, erzak dağıtımı yapacağız. Özellikle İstanbul'dan bir kardeşimiz 1000 koli gönderiyor Ordu'ya.
Peki.
Yarın Ordu'da olacak inşallah. Biz bu kampanyalarla üzerimize düşen sorumluluğu fazlasıyla yerine getireceğiz.
Peki.
Bu bir acziyet değil. Bu bir tükenmişlik değil.
Peki.
Bu Müslüman olmanın, insan olmanın gereği. Ama maalesef yüreklerinde zerre kadar insan sevgisi olmayanlar, vatan ve devlet aşkı olmayanlar, kendilerini sadece Cumhur İttifakı'nı yıkmaya endeksleyenler bunu anlayamazlar.
Peki. Peki.